Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Dolar Türk lirası değerlendirmesiyle karşınızdayım. Dolarda bu sene sonuna ilişkin görüşlerimi çok aktif bir şekilde pek çok gündeme rağmen zaten aktardım. Onların da üzerinden geçeceğim ama daha çok böyle piyasalar tarafında biraz daha stresi arttırabilecek önemli kritik bir tarihlerden, tarihler döngüsünden bahsedeceğim. Oralarda biraz kur cephesinde standart bu alıştığımız tempoya nazaran biraz daha stresli görünümler olabilir gibi görünüyor. Onları değerlendireceğim ve bu yıl içerisindeki görüşlerim neler? Bir sürü gündem var. Bu kadar gündeme rağmen dolarla alakalı tasav- tasavvurumuz nasıl? Yol haritamız nasıl? Bunu değerlendirmeye çalışacağım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Kanallarımıza ve burada yayınlarımıza bol bol bot içerikler ve saldırılar oluyor. Tuhaf tuhaf yorumlar, işte kripto para piyasasına doğru yönlendirmeye çalışan yorumlar oluyor. Hepsini siz daha fark etmeden siliyorum. Açıkçası sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve kanlı canlı organik güzel yorumlar yapmanızı özellikle rica etmiş olayım. Özellikle düzenli izleyicilerden. Evet, Dolar Türk Lirası cephesinde bir yol haritası anlattık. Bu yol haritası devam ederken kur korumalı mevduatın kaldırılmasını, faizlerin sistematik bir inişe tabi tutulmasını ve rezervleri satmak pahasına, gerekirse sıfırlamak pahasına ne gerek el, ellerinden ne geliyorsa kurun tutulmasını beklediğimi söyledim. Çünkü kurla alakalı genel hedefler şöyle bir baktığım zaman ya da kura bakış açısı şu. Biz kamu tarafında istediğimiz disiplini tam anlamıyla sağlayamadık. O nedenle enflasyon geçişkenliği dolayısıyla kurun enflasyon kadar veyahut da enflasyonun biraz aşağısında artması okey ama onun fazlasına müsaade yok. Aynı zamanda biliyorsunuz kur korumalı mevduat kaldırıldı evet, ama K K M'nin kaldırıldığı senaryonun dışında yeni bir sistem monte edildi. Her defasında bu paraların transfer edileceği ya da bir servet transferine yol açabilecek bir gelişme yaşanıyor. O gelişmede şu an yüksek faiz döneminde hala otuz yedi otuz dokuz milyar dolar bandında bulunan carry trade parası. Bu para hala sistemde ve bu sistemdeki para şöyle bakıyor piyasa cephesine. Diyor ki e, dolar zaten artmıyor. Zaten bir şekilde doları bastırıyorlar. Vaziyet bu şekilde devam ederken biz de tatlı tatlı bunun getirilerinden faydalanmaya devam edelim. Şu an iki bin yirmi beş yılı bana kalırsa bitimi itibariyle kırk dört kırk beş, hadi kırk üç seksen ile kırk beş buçuk arası diyelim. Bu banda doğru bir kur hareketiyle bitmiş olacak. Yani şu anki sistematik düzen bana kalırsa devam edecek ve faizler de parça parça indirilmek suretiyle yoluna devam edecek. Lakin iki bin yirmi beş yılı bu şekilde devam ederken iki bin yirmi altı yılının benzer stresleri kaldırmasını beklemiyorum. Pek çok maaş düzenlemesi, pek çok uyarlama şu an gelmekte olan bir sonraki yılın enflasyon beklentileriyle dizayn edilmeye çalışılıyor ve açıklanan maaş rakamlarından kimse de memnun değil ya da piyasa beklentilerinden kimse memnun değil.
Bu memnuniyetsizlik bence devam edilecektir. Ve bunlar aradan çıktıktan sonra, çünkü kuru şimdi sıçratmak demek buradaki bütün ayarları da bozmak demektir. Yani bunu tamamen bir bakış açısı olarak söylüyorum. O nedenle iki bin yirmi altı yılı özellikle Ocak ve Mart döneminin çok stresli olabileceğini düşünen taraftayım. Bu iki bin yirmi altı Ocak-Mart döneminde kurla alakalı ciddi bir reaksiyon meydana gelmiyorsa bana kalırsa uzun bir süre daha gelmez. Bu iki bin yirmi altı Ocak-Mart dönemi güncelde hem sanayinin zorlanması, bazı sektörlerimizin inanılmaz şekilde zorlanmaya devam etmesi, bunlar devam ediyor ve biraz daha en azından bu maaş zamları, ücret artışları vesaire bunlar gündemden çıktıktan sonra yeni açıklanacak vergiler gündeme geldikten sonra burada kurla alakalı bir reaksiyon gelişme ihtimali var. Tabii ki piyasanın zikrettiği gibi yüz, yüz elli vesaire öyle işler beklemiyorum ama biraz daha şöyle bir belki şuradaki elli dört ile şuradaki şöyle baktığım zaman altmış iki kademesi arasına doğru bir fiyat hareketliliğine imza atıp akabinde biraz dengeleme yaşayabilir piyasa. Yani kuru normalden biraz daha fazla bu Ocak-Mart dönemi içerisinde, Ocak'ta olur, Şubat'ta olur, Mart'ta olur. Yani doğrudan doğruya buradaki tabloda size net tarih veremiyorum ama iki bin yirmi altı Ocak-Mart dönemi bu iki bin yirmi beş yılındaki kadar iyimser takip etmeyeceğim bir dönem olacak. Bu dönem içerisinde oluşabilecek kur sıçrama ihtimallerini masada tutuyorum. Bu da şimdi dolar alalım o tarihlerde anlamına gelmiyor. Açıkçası bana kalırsa benzer tarihlerde yine gram altın ya da gram gümüş gibi ürünleri pozisyonlarını taşımayı daha sağlıklı bulurum. Çünkü biliyorsunuz gram altın fiyatı nasıl hesaplanıyor? Ons altın otuz, otuz bir nokta bir gram altına tekabül ediyor. bir ons altın bölü otuz bir nokta bir çarpı dolar kuru oluyor. Yani ons altının yükseliş eğiliminde globalde aktif bir savaş hazırlığı var. Bunları görüyoruz. Jeopolitik riskler artıyor. Trump ve Fed arasındaki gerilim yer yer durulsa da yer yer tekrar güçleniyor ve merkez bankalarının fiziki altın talebi aktif. Vatandaşların da fiziki altın talebi aktif. Vaziyet hali bu şekilde devam ederken bir de bunun üzerine dolar riski biniyorsa gram altın düşündüğümüzden daha sert reaksiyonlar verebilir. Hem ons altının katkısı hem de dolar Türk lirasının da olur da öyle bir gelişme yaşanırsa. Olmak zorunda değil. Ama bakın iki bin yirmi beş yılı boyunca size bu sistematik düzenin devam edeceğini ve hani kağıt paradan uzaklaş diye videolar yaptım. Hatta şu Ekrem İmamoğlu hadiselerinde otuz beş kırk dakikalık bir yükselişte herhalde elli altmış tane yorum aldım o dönemki videolarım için. Sonra otuz beş kırk dakika sonra bütün hikaye yüzde ikilik yüzde üçlük bir yükseliş ve daha sonrasında bir ay boyunca yataylığa kavuşunca ondan sonra da sesler kesilmiş oldu. Çünkü bu serinin genel program içerisindeki bana kalırsa önemli rolü yüksek faiz, carry trade'ciler. Bu daha önce K K M'ydi. K K M'deki, e, para sahiplerine çok fazla para ödememek için kura ciddi bir baskı yapılıyordu. K K M'den kurtulmuyor. Şimdi otuz yedi milyar dolar, otuz dokuz milyar dolar bandında bir para var. Orada carry trade'ci ve yüksek faizler nemalanmak isteyen bir para. İşte bu parayı ürkütmemek ve korkutmamak için iki bin yirmi beş yılında bitiririz diye düşünüyorum. Aynı zamanda yine maaş artışları, çeşitli belirlemeleri hedeflenen enflasyona göre ayarlamaya çalıştıkları için burada önemli ölçüde bence özellikle son iki üç yıllık periyotta sistematik olarak emekli, ücretli, şimdi yavaş yavaş bu konu memur tarafına da yaklaşıyor. Ana resim itibariyle baktığımız zaman bayağı bir alım gücünün zayıflatıldığı bir tablo meydana gelecek gibi duruyor. O nedenle burada bu işlerin hesabı görülene kadarki tabloda bana kalırsa burada kur artışı beklememek daha mantıklı, daha makul, böyle devam ettireceklerdir. Ama bahsettiğim tarihlerde özellikle iki bin yirmi altı Ocak-Mart dönemi kurla alakalı bir devalüasyon ihtiyacı gündeme gelir mi? Ha, tabii ki bazı sürprizler olur. F E D'den çok sert faiz indirimleri görürsünüz. Gelişmekte olan piyasalara iyi bir para akını olur. O ayrı bir konu. Elimizi yavaşlat, bu zayıflatmaktan ziyade güçlendirecek olgulardır. Bunları yakın takip edeceğim ama eğer dolar kuru izliyorsanız bu dolar kuru alım manasında bir yayın demek değildir. Ben globalde dolar endeksinin de zayıflamaya devam edeceğini düşünen tarafta olduğum için ara tepkilerini ciddiye almadan hani ille de kağıt parada ısrarcı olsam gider bu sefer euro alırım. Euro tarafı daha iyi görünüyor. Onu da söylemekte büyük fayda var. Zaten daha da iyi kazandırdı. Bunu sene başında da söylemiştim. Ama hepsinden daha iyisi bence gram altın, gram gümüş gibi ürünlerin biriktirilmeye devam edilmesidir. Bunlar daha iyi getiri sunabilirler. Yani sözün özü, sözlerimizi derleyelim, toplayalım. iki bin yirmi beş yılı kafamda bitti. Bir sürü hadise olma ihtimali var. İşte Suriye'de bir Y P G, S D G unsurlarına operasyon yapılıp İsrail'le bir gerginliğin dozajının arttırılma ihtimalleri var. Bunları da görüyorum. Öte yandan işte faiz indirimleri yapılacak. Bu getirileri zayıflatıyor. Stopajla beraber işte stopaj artışları da gözlemlenebilir. Hem stopaj artsın hem faizler insin. Adamlar kazancı geriliyor. E, vaziyet böyle olunca açıkçası acaba kur daha erken bir harekete imza atar mı diye bir düşünce hasıl oluyor olabilir. Açıkçası bu seneyi mevcut ellerindeki rezervlerle beraber bence şoklara karşı dirençli bir şekilde atlatmak mümkün. Lakin iki bin yirmi altı Ocak-Mart dönemi biraz daha hareketlilikler konusunda bonkör davranabilir. Ona çok dikkat edeceğiz. O yüzden o tarz dönemlerde hani öyle bir hareket olur da bir de borsayı da gererse, o dönem borsa yatırımcısı olsam o zaman, e, borsa tarafında da iyi bir alış fırsatı olur. Önce kur atağı yüzünden borsa düşer. O gerginlikle ve korkuyla. Akabinde borsa düşüşü mükemmel bir fırsat verir. Bunları iki bin yirmi birdeki dönemde de gördünüz. Her kur hareketi öncesinde borsa bir tedirgin olmuştur. Daha sonrasında da yine o birikimli enflasyon beklentisiyle önden satın alınmaya başlanmıştır. O nedenle borsada fena bir şey olmaz. O tarz bir dönem olduğunda, karşımıza geldiğinde. Bir de önemli olan tabii ki globaldeki ortamı doğru okumak. O da gram altın ve gram gümüş birikimlerinin sağlıklı olabileceğini devam ettiriyor. Yani kağıt paradan uzak durma stratejisi devam. Ama o tarihlerde elimizde değerli metallerde güzel para kazandırabilir demek istiyorum.
Bu bir ihtimaldir. Gerçekleşmek zorunda değildir. Tamamen kişisel bakış açım ama böyle teknik incelemelerim özellikle iki bin yirmi altı Ocak-Mart dönemini, aynı zamanda pek çok ücret artışı ve pek çok konu masadan kalktığı yeni vergiler gündeme geleceği için bana kalırsa o dönem en ideal dönem böyle bir harekete imza atacaklarsa. Çünkü biraz daha mevcut piyasa koşulları ve sanayi üretimi bunu biraz daha tetikleyecek gibi görünüyor. Özellikle o tarihlerde daha da ayyuka çıkabilir. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.